Merhaba arkadaşlar, video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte açıklamada gördüğünüz olduğunuz gibi Instagram'da nasıl <clears throat> siyah ve benzeri şeyler yapabiliriz onu göstereceğim. İlk önce videoma geçmeden size bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer Brawl Stars videoları sevmiyorsanız bu yorumun altına sevmiyorum yazarsanız sevinirim. Çünkü ben de çekiyorum, boşa çekmek istemiyorum yani. Sizin sevdiğiniz içerikler ve benzeri oyunlar, onun dışında yemek videoları falan çekebilirim yani. Ne videosu istiyorsanız yoruma yazın arkadaşlar. Sadece yazmanız yeterli olacaktır. Veya başka bir şey, yani dışarıda video veya vlog, ne bileyim aklınıza gelecek her şey. Yoruma yazarsanız sevinirim. Ne videosu çekmek istediğinizi de anlarım ve onu çekerim arkadaşlar. Neyse videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten bir dakikanızı aldım. Burada 3 noktaya giriyorum. 3 noktadan ayarlara girin. Ayarlarda benimki İngilizce, sizinki ve benzeri diller olabilir. Buradan size hemen buraya basıyoruz. Zaten burada bir şeyler falan, yani Türkçe olsa bile en alttaki renkli şey, bunu görerek yapabilirsiniz. Bütün dillerde aynı diye biliyorum şu renkli şey. Oraya basıyoruz. Şöyle bastık. Buradan beyaz, beyaz, light, dark da siyah olmalı. Buradan oraya basıyoruz. Siyah bastığımda şöyle bir basayım. Bu beyaz arkadaşlar, şöyle dark'a basayım. Şöyle şöyle. Böyle oluyor arkadaşlar. Siyah oluyor arkadaşlar. Buradan çıkmak istiyorsanız da şu geri dönüşüm tuşuna basabilirsiniz. Geri şey atıyor. Böyle kullanabilirsiniz. Şöyle bir dakika. Arkadaşlar orada geri dönüşüm tuşuna basabilirsiniz. Ben şu anda siyah yaptığımda yüzüm falan gözükecek. Onun için beyaz yapacağım hemen. Neyse, siz de buradan siyah yaptınız diyelim. Buradan geri dönüşüm tuşuna basın. Geri dönüşüm. Bu kadar da videomuz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her videoda dediğim gibi ne videosu çekmemi istiyorsanız yoruma yazın lütfen. Ben ne videosu çekmek istediğinizi anlamadığım için böyle Brawl Stars falan videoları çekiyorum. Beğenmiyorsanız yazabilirsiniz. Yani ne videosu istiyorsanız aklınıza gelebilecek bütün videoları çekebilirim yani. Onun için lütfen yoruma yazın. Sizin fikrinizi almak benim için en büyük onur yani. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.